Okyanusun ortasından alevler fışkırdı. Korkunç olay dünya medyasında cehennemin gözü açıldı diye servis edildi. Meksika körfezinden sabaha karşı gelen görüntüler dünya gündemine bomba gibi düştü. İlginç olay görenleri şaşkına çevirdi. Sualtı petrol boru hattında patlama meydana geldi. Patlamanın ardından alevler suyun yüzeyine ulaştı. Denizin üzerini alevler kaplamıştı. Manzara korkunçtu. Görüntüler sosyal medyada cehennemin gözü açıldı etiketiyle milyonlarca kez paylaşıldı. yetmiş sekiz metre derinlikte meydana gelen patlamaya üç söndürme gemisi ve çok sayıda personelle müdahale edildi. Ve denizin üstünü kaplayan alevler ancak beş saat sonra kontrol altına